Bu salgın dünyada şu anda aslında birçok şeyi test ediyor. Bir yandan çok kötü ama birçok şeyi de test ediyor. Mesela ülkelerin sağlık altyapılarını test ediyor. Çok önemli. Yani o ülkede sağlığın yeterliliği, işte tıbbi donanımın yeterliliği, yetişmiş insanın kaynaklarının yeterliliği. Öte yandan o ülkedeki hatta yönetim sistemlerini bile denetliyor şu anda. Bakın eğer işte daha demokrat bir yönetim varsa, daha katılımcı varsa, daha herkesin sorunu çözmek için bir araya geldiği sistemler daha başarılı oluyor. Ama Türkiye gibi tek merkezden yönetilen ve sorgulanamayan bir yapı işte bu sonuçlara yol açıyor. Ne oluyor? Yani eğer birisi bir şey diyorsa ona inanmak mecburiyetinde olan, ona göre koşullara uyduran kendini bir halk görüyoruz veya bir yönetim tarzı görüyoruz. Aslında Türkiye ölçeğini iyi irdelemek lazım bu salgında. Tabii burada AKP yönetimi ve Erdoğan şu yolu seçti. Yani burada gerçek dışı rakamlarla kamuoyunu yanıltıp buradan kendine bir yol açmaya çalışıyor. Bunu neden yapıyor? Bunun 3 tane sebebi var. Birincisi, salgını başından çok kötü yönetti. İlk 70 gün, yani yılbaşından 10 Mart'a kadar ilk 70 gün çok iyi bir fırsat varken bu fırsatı kullanamadı. O günlerde günde sadece 30 test yapılıyordu, biliyor musun Mustafa Bey? 30 test. Yani 70 günde devletin yaptığı toplam test sayısı 2000. Enteresan. Yani bunu ben Sağlık Bakanı meclise geldiği zaman kendisine de söylediğimde bunu kabul etti. Ve Türkiye'de tek merkezde sadece Ankara'da yapılıyordu. Biz bunun hemen yaygınlaştırılması ve Dünya Sağlık Örgütü'nün de istediği gibi test, test, test yapılması gerektiğini söyledik. Bu sürecin arkasından Umre'den dönüşlerin doğru yönetilmemesi, arkasından İran sınırının geç kapatılması ve yüz binlerce insanın Türkiye'ye kontrolsüz bir şekilde girmesi. Daha sonra gelinen süreçlerde biliyorsunuz bu Ayasofya meselesinin bir siyasete çevrilmesi, arkasından Kurban Bayramı'ndaki kötü yönetim. Bütün bu süreç kötü yönetildiği için şu anda AKP bu açığa çıkmasın. Ben bu süreci kötü yönettim, rakamlar da ondan kötüye gitti. Halk anlamasın diye bu rakamları gizliyor. Birinci sebep bu. İkinci sebep, eğer gerçek rakamlar vatandaş tarafından, kamuoyu tarafından bilinirse daha fazla önlem alınsın talebi gelecek. Bu önlemlerde daha çok ekonomik yükü olan önlemler. Yani 14 günlük kapatmada dahil. İşte bunlar devlet biraz sosyal devlet gereğini yapıp daha fazla kaynak ayırması gereken önlemler. Bu da hükümetin işine gelmiyor. İşte o dolar bazlı kesin ödemelerinin devam etmesini istiyor o yap işlet devletlerden. Onlar da mesela hiç kesintiye uğramadı. Yani evet, onları devam etmek istiyor.
Beşi bir yerdenin.
Kendi düzenini devam etmek istiyor. Fazladan bu işe bu kaynak ayırmak istemiyor. Hemen kaynak deyince bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Mesela Almanya 800 milyar euro ayırırken bu işe, Türkiye sadece 150 milyar TL.
TL olarak söylüyorum. Yani dersiniz, diyebilirsiniz ki Türkiye'nin kaynağı bu kadar değil. Eğer Türkiye'nin kaynağı bu kadarsa neden o biraz önce bahsettiğim garanti dolar ödemeli kaynaklar hala da oralara ödeniyor diye sormak lazım. Yani ekonomik olarak bedeli ağır olan önlemler almak istemiyor. İkinci şey de bu. Üçüncü sebep de bundan eğer yapabilirse bir başarı hikayesi çıkarmak istiyor.
Yaratmaya çalışıyor.
Yani oradan bir başarı çıkarıp işte bu dünyada işte İtalya'da şu kadar insan kırılırken, Almanya'da bu kadar, Amerika'da bu kadar kırılırken biz bu kadar olmadık deyip rakamları küçültmeye çalışıyor.
Yeri geldikçe söylüyor. Peki senin yaptığın araştırmalar ışığında verilen rakamlar ne kadarı gerçek? Yani %30, 40, 50
Bu aylara göre değişti. Yani bu sürecin başında 3'te 1'di. Yani 3 kat yalan söylüyorlardı. Yani 3'ü 1 söylüyorlardı. Şimdi bu 10'a 1'e düştü. Yani
Yani şu anda dün örneğin 72 kişi yaşamını yitirdi dediler.
evet.
Sizin tahmininiz o zaman 700 civarında mı?
Evet. Şöyle tabii ölüm sayılarında tam 10 kat değil. Mesela 250-300 civarında.
İşte bu 26 Eylül
Bu da mesela bu dün bakanın açıkladığı 26 Eylül dünkü itibariyle test sayısının 102 bin, yeni hasta sayısının 1511 dedi. Hemen şuraya bir değinelim. Testler bütün sahadan hem üniversite hocalarımız, üniversite hastaneleri, bütün kamu laboratuvarları, benim meslektaşlarım ve sağlık emekçileri sendikalarının çalışanları tarafından bize bildirilen tüm Türkiye'den bahsediyorum. Test pozitiflik oranı %15. Yani her 100 testten 15'i pozitif çıkıyor. O zaman buranın 15 bin olması lazım. Yani 100 bin test çalışmışsa 15 bin olması lazım. Bakın tam 15 bin zaten. Eğer 110 bin çalışınca bu 16 oluyor. 1600 oluyor. Yani buradan bir sıfırı bakan atıyor.
sadece sıfırında hükmü yok demişlerdi.
Ya burada evet paradan sıfır atar gibi buradan atıyor. Şimdi bu o gerçeklik. Vefat sayılarında da şimdi
Şimdi altını şöyle çizelim. Yani o zaman sizin de bu işin içindeki uzmanlardan aldığın bilgi, test yapıldığında %10, 15, %15 pozitif çıkıyor.
15. 15.
O zaman 102 bin testi kaçırıyor.
Evet, bunu hatta bilim kurulunda bazı insanlar da arada kaçırıyorlar ağzına. Yani bunu
O zaman 102 bin testten %15, 15 bin eder.
15 bin. Yani bu 15 bin olduğunu biz biliyoruz ama ben burada da bakanın açığını birazdan söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi önce şu ölüm meselesine gelelim. Bu vefat sayılarını biz tabii 11 büyükşehir bizim elimizde ve bu büyük şehirlerin cenaze işlerine bakan daire başkanlıkları var. Ve biz oralardan bu sayıları isim isim alabiliyoruz. Mesela ben şöyle birkaç örnek vermek istiyorum. Şu anda Ankara'nın vefat sayısı 1461'e ulaştı. Dün itibariyle.
Ne kadar zaman?
Mart ayından bu yana Ankara'nın vefat sayısı dün itibariyle 1461. İstanbul'un 6800, İzmir'in 1075. Şimdi bu üç ilin toplamı 9336 yapıyor. Bakın bunlar isim isim kayıt elimizde olan Covid'den dolayı.
3 büyük şehirde
Üç büyük şehir. Bakın bu üç büyük şehirde 25 milyon insan yaşıyor.
Türkiye nüfusunun üçte biri. Türkiye nüfusunun üçte birinde 9336 iken bakan tüm Türkiye'de gösterebilirsek eğer 7000'in üzerinde bir rakamdan bahsediyor. Ya bu açıkça yalan. Çok açık bir yalan.
Evet, şu anda evet.
Şimdi eğer bunu Türkiye nüfusuna bakın ne diyor orada? Toplam vefat sayısı 7929 yani 8000.
7920.
Şu anda bizim 3 ilimizin şu ana kadar tam sayısını veriyorum. 9336 iken sadece 3 ilin 25 milyon insanımızın onunkisi 7900 civarında.
Kaldı ki sevgili Adıgüzel, burada Konya, Urfa başta olmak üzere, Kayseri başta olmak üzere pek çok Anadolu şehrinde bu işin ağır olduğu biliniyordu.
Kayseri çok daha ağır vakalar var. Evet.
Evet.
Şimdi burada bir öncekine hemen geçebilir miyiz? Tekrar bir öncekine. Burada bakın bir bakan kendi ağzıyla açığını verdi. Şimdi dünkü ifadesi şu. Vaka sayılarımız azalıyor dedi.
Hı hı.
Sebep şu. Önceki gün 1600 olan yeni hasta sayısı dün itibariyle 1500'e düştüğü için 100 azaldığı için vaka sayımız azalıyor dedi.
Hı hı.
Ben buradan yalanı tüm Türkiye'ye ispat edeceğim. Bir sonraki şeye gelelim. Bakın buradaki test 102 bin yani. 102 bin.
Evet, 102 bin
Şimdi test sayısı 102 bine düştüğü için böyleydi. Önceki gün test sayısı 112 bin idi. 112 bin test yapıldığında aynı bakın pozitiflik oranı %10'un %1.48. Önceki günde aynı. Yani dün 102 bin test yerine 112 bin test yapılsaydı, yani önceki günün test sayısı yapılsaydı vaka sayısı bakana göre de diyorum. Ben zaten 16 bin de bakana göre de 1671 olacaktı ve önceki güne göre zaten eksiklik, azalma oluşmayacaktı.
oluşmayacak.
Yani bakan test sayısındaki düşüklükten kaynaklanan pozitif vaka, yeni vaka sayısının azalmasını bile insanlara bir fırsat bulup vaka azalıyor iyi niyetini göstermeye çalışıyor. Fakat bu durum tespitini doğru yapmazsak ve bakanın bu şekildeki hani olay çok küçük, minimize eden ve birbirinin tamamen aynı olan açıklamalarını standart bir şekilde devam ederse aslında insanları rehavete kapıltan, insanlara önemli bir şey yokmuş diye dikkatsizliğe sevk eden bakanın ve Erdoğan'ın kendisidir. Ve bu sebeple bile salgının arttığına inanıyorum.
Şimdi sevgili Adıgüzel, burada bu rakamları hakikaten mesela 102 bin değil de 50 bine indirsen testi 500 kişi yakalandı diyeceksin.
Çok güzel bir bakın, eğer biraz önce söylemiştim.
Evet.
Mart ayına kadar ki bakanın bu ülkede yaşadık beraber.
Evet.
O Sağlık Bakanıydı ve günde 30 test yapılıyordu. 30 test yapsın bugün aynı Şubat ayı gibi, o zaman vaka hiç yok Türkiye'de. Böyle bir şey olabilir mi yani?
Tabii şu var, siz siyasetin bütün yönlerini izleyen bir insansınız. Bu haftanın bir başka olayı da biliyorsunuz. Güven endeksi için gerekli olan 4 temel unsurdan ikisini kaldırdılar.
Evet.
O ikisi de biri işsizlik, biri de tasarruf eğiliminiz var mı? Yani bu ikisi tasarruf umudunu zaten yitirdi insanlar ama bunu kaldırınca güven endeksini de 3,5 puan arttırıp 82'ye çıkardılar.
Biliyorsunuz milli gelir hesaplamasını değiştirip 3000 arttırdılar. İşsizlik hesaplamasının son 3 ayda başvurmadınsa seni işsiz saymıyoruz deyip %50 azalttılar. Enflasyonu sepeti değiştirip indirdiler.
Şu anda 6 milyon işçi şu anda gelir kaybına uğradı.
Hakikaten.
6 milyon işçi daha önceki pandemi öncesi döneme gelir kaybına uğradı. Herkes şu anda ülkede yaşamaya çalışıyor. Aslında şu anda tam bir can pazarı var. Ekonomide çok ciddi bir darboğaz var ve insanlarda da can pazarı var. Fakat nedense her yere pandemi uğruyor. Yani işçiye uğruyor, esnafa uğruyor. Her yere uğruyor. Fakat uğramadığı bir yer var. Saray ve şürekası ve onun etrafındaki saraydan beslenen tayfa hiç bu enflasyon şey uğramıyor. Pandemi uğramıyor.
Şimdi o bölgeye uğramıyor. Şöyle tabii ki bir şey daha var oralara uğramamak. Oralara fakirlik de uğramıyor.
Evet.
Şimdi sen de paylaştın. Yani eğer arkadaşlar gösterebilirsem bu en son ek ödeme değil mi?
Evet.
Oranları açıklandı.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi arkadaşlar o tabloyu gösterebilirsek doçenti, hemşiresi, profesörü ne kadar alıyor ek ödemeyi?
O tabloya geçmeden şey yapalım mı? Konu bütünlüğü açısından Mustafa Bey.
Tamam.
Hani her gün bakan bir tablo açıklıyor.
Evet.
Bu tablonun da ben sağdan gelen verilerle değil, tamamen kendi eline verilen ya da kendisinin eliyle kalemle yaptığına iddia ediyorum. Yalan olduğunu zaten söylüyorum. Şimdi benzer bir şekilde bu akşam çıkacak olan tabloyu ben tamamen onun yaptığı bu birbirinin aynı olan açıklamalarına hareketle şu saatte saat 16 itibariyle vermek istiyorum. Yani bu akşam saat 19'da çıkacak olan tabloyu, bakanın ağzından çıkacak tabloyu şimdi hep beraber tahmin üzerine çıkan tabloyu üzerine konuşabiliriz. Yani iddialıyım.
İddialı bir şey yapıyorsunuz sevgili.
Evet, ben şimdi
Arkadaşlar bir sonraki yine Sayın Adıgüzel'in şeyinden, dosyasından, evet, sizin bugünkü iddianız akşam saatlerinde
bunu geçen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptım. Evet. Bakın bugünkü iddiam akşam saat 19'da Sayın Bakan'ın açıklayacağı tablo buna benzer çok yakın bir tablo olacak. Yani 99 bin test sayısı biraz daha azalacak.
test sayısını azaltacaklar.
İşte 99.800, işte 99.000 olabilir. Haliyle vaka sayısı da daha aşağı düşecek. Düşmeye devam ediyor diyecek. Vefat sayısı gene aynı olacak. Bu tabloyu bu akşam buna yakın bir şekilde göreceğiz. Ben bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaklaşık 20 gün önce yaptım. Tamamına yakınını çok az farkla tutturdum. Bunu da bugün hep beraber izleyicilerimiz takip etsinler. Yani biz aslında yönetilmiyoruz. Biz savruluyoruz.
Savruluyoruz maalesef.
Savruluyoruz. Maalesef pandemide bir yönetim yok.
Oralarda artık bizim de çevremizde başladı bu koronavirüs vakaları. Örneğin bizim Cumhuriyet'in Ankara temsilcisi Sertaç Eş'in profesör kayınpederi koronavirüse yakalanınca ciddi bir yoğun bakım sorunu yaşadık. Orada ne oluyor? Sizin aldığınız bilgiler ne?
Şimdi tabii çok yaygınlaştı hakikaten. Neredeyse her apartmanda en az bir vaka var.
Etrafımızda da evet.
Ben bu yani önlem alınmaz da bu şekilde devam edilirse, hele ki yüz yüze eğitim açılırsa Yılbaşına kadar her eve gireceğini düşünüyorum. Öyle bir öngörüm var. Tabii bu vaka sayıları arttıkça da inanılmaz miktarda yatak sayısı ve yoğun bakım sıkıntısı çıkıyor. Şimdi bakanın verdiği sayılar işte %60'lardan 70'lerden bahsediyor ama mesela ben kendi ilim Ordu için %60-70 dediği gün günde 3 tane hastaya yardımcı oluyorum. Mesela Ordu'daki hastayı Çorum'a, Kayseri'ye gönderdiğini biliyorum. Dahası Ankara'dan İstanbul'dan da milletvekili kimliğimiz nedeniyle yardım istiyorlar oradaki Ordulu olan vatandaşlarımız. Dolayısıyla sürekli yoğun bakımda da sıkıntı var. Yani biraz önce bahsedilen yanlış bilgiler diğer verilerde de, yani vefat ve vaka sayılarıyla ilgili yanlış bilgiler aynı yoğun bakım ve yatak sayılarında da sirayet ediyor.
Evet, Kızılay'ın herkesten yardım isteyen, elbette yardım edelim ama Kızılay'ın da geçmişte bu yardımları nereye kullandığını düşününce insan ayrıca
Nereye gönderdim biliyoruz. Şimdi evet, asgari ücretliye IBAN numarası gönderiyor bu devlet. Sonra da o gelen parayı dolar, garanti dolar ödemeli inşaat şirketlerine, yol şirketlerine aktarıyor.
maalesef
Maalesef böyle. Şimdi bu hükümet genel olarak hani üretimi sevmeyen bir hükümetti biliyorsunuz. Yani fabrikaları sattı, yeni fabrikalar açmadı. Ama bir tane yeni fabrika kurdu. Güzel üretim yapıyor, seri üretim yapıyor. Yalan fabrikası. Yani Türkiye Cumhuriyeti <laughs> Sağlık Bakanlığı bir yalan fabrikasına döndü ve her akşam malum yalan saatinde bu Sağlık Bakanı Erdoğan adına seri bir şekilde yalan üretiyor. Çok net yani bu söylediğim şey. Tabii kişiler yalan söyleyebilir. Yani bu onun ahlaki değeriyle ilgili ama kişiler devlet adına yalan söyleyemez. Yani bu utanılacak bir durumdur. Yani bu yani utanç verici bir şey. Yani bir kişinin devlet adına yalan söylüyorsa bu ahlaksızlıktır. Yani bu aymazlıktır. Yani devlet yalan söylemez. Devlet ciddiyetiyle bağdaşmaz. O yüzden hükümetin şu anda gerçekleri ortaya koyarak, yani nasıl bir şeyle karşı karşıyayız? Bütün sürece herkesi davet ederek, yani böyle karşı çıkarak değil. Biraz sonra konuşacağız herhalde.
konuşacağız. Bu hastanelerin yoğun bakımda bazılarını da eve mi gönderiyorlar?
Sağlıkta şiddetle ilgili. Tabii şu anda bakın bu pozitif çıkan vakaların iyi durumda olanlarını eve gönderiyor. Bu ayrı bir sıkıntı. Hatırlarsanız İsveç'e uçak gönderdiler. Orada evde izlenen, aynı durumda, iyi durumda olduğu için evde izlenen bir vatandaşımıza buradan uçak göndererek getiren hükümet buradaki hastaları evine kendi arabanla git diyor. Mustafa Bey çok enteresan. Buradan İsveç'e uçak göndereceksiniz. Onu ondan sonra şova çevireceksiniz televizyon kameralarının önünde.
Bakın biz bunu da yapıyoruz gibi böyle.
Evet. Sonra oradan gelen vatandaşın yakınıyla telefon görüşmesi yapıp bunu medyaya servis edecek Erdoğan. Buna şova çevireceksiniz. Fakat burada evine giderken kendi imkanınla git, kendi arabanla git diyeceksiniz. Bu evine gönderdiğiniz insanlar evlerinde vefat edecekler. Şimdi ben diyorum ki buradan bir şey öneriyorum.
Eğer o İsveç'ten gelen vatandaşın yakınıyla telefonda görüşüp medyaya servis ediyorsanız, Ordu'dan Gürgentepe'ye evine gönderip de evinde ölen Kıymet Taşdelen'in acılı eşiyle de konuşun, onu da medyaya servis edin. Yani bu böyle sadece işinize gelen yerleri böyle kullanarak bu salgın süreci yönetilemez. Bu yanlış bir yönetim ve bu evine gönderilen insanların evlerinde ölmesinden ve buradaki can kayıplarından bu hükümet sorumludur. Bu da resmen hükümet suç işlemektedir, cinayete sebebiyet vermekten. Bakın bunu ben demiyorum. AKP'nin Ordu milletvekili 2 gün önce televizyon kanalında çıktı. Evlerine gönderilen insanlar evlerinde ölüyor dedi. Açık kayıtlarda var.
İktidarın milletvekili de böyle düşünüyor.
İktidar milletvekili, kendisi Ordu milletvekili, kayıtlarda var. İsteyen gidip internetten okuyabilir. Bu gerçektir. Dolayısıyla bu evlerine gönderilen insanları evlerine göndermeden çözüm belli. Bunları devletin konuk evlerinde, devletin yurtlarında ve bazı otellerden müsait olanları devlet kaynak aktararak, oraya da kiralayarak ve başlarına, başlangıçta böyleydi Mart, Nisan aylarında.
Ahmet Saltık Hoca, Profesör Saltık başından beri öneriyor bunu.
Başlarına da sağlık ekibi koyarak, birer sağlık ekibi hemen oradan daha rahatsız olanları hastanelere çekmeler lazım. Bakın şu anda kontrol dışı alanlara, evlerine gönderiyorlar. Hastaları kontrol dışına ve 3-4 gün uğrayan yok ve o vatandaşlar evlerinde vefat ediyor. Yani şu anda Türkiye'de fazladan olan ölümlerin sebebi Erdoğan'ın ve tayfasının bu yanlış tutumudur. Bu yanlış pandemi politikasıdır.
Peki yine bu haftadaki salgınla ilgili değerlendirmelerden biri sevgili Adıgüzel. Kamuoyunu başından beri bilgilendirme çerçevesinde belli bir ciddiyetle çıktığını gördüm. Sayın Alpay Azap bir değerlendirme yaptı. Dedi ki Ankara'ya yakın bir ilçede kitle yani sürü bağışıklığına ulaşıldı.
Sürü bağışıklığı.
Bu ne durumda? Hani doktor kimliğinizle de soruyorum. Dünyada ne durumda? Türkiye'de ne durumda? Bu anlamda bu önümüzdeki kışa nasıl bakalım?
Şöyle ben sürü bağışıklığının koronavirüste yani katı olarak etkili olacağını düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Bu sürü bağışıklığı ömür boyu bağışıklık bırakan, yani bir kere hasta olursunuz, bir daha o hastalığa yakalanmazsınız hastalıklarında geçerlidir. Koronavirüsün tekrar daha sonra hastalık yapabildiği aynı bünyede ortaya konmuş bir virüs. Dolayısıyla sürü bağışıklığı ne demek? Toplumun belli bir kısmı hastalığı geçirince bağışıklanıyor ve artık orada ilerleyecek bir yer bulamıyor. Fakat bunda öyle değil. Bunda tekrar hasta edebildiği için o zincir tekrar dönüp durabilir. <clears throat> Dolayısıyla sürü bağışıklığına niyet etmek İngiltere gibi faciaya davete çıkar. Şu anda hükümet kumar oynamaktadır. Hükümet şu anda kumar oynamaktadır.
Kumar oynuyor.
Bakın ama burada şöyle bir şey var. Bunun vicdani bir tarafı var. Ben bir hekim olarak ve meslektaşlarım Bir tane sıkıntılı durumda riskli, hayatı riski olan bir hastayı takip ediyorsak sabaha kadar gözümüze uyku girmediği geceler oluyor Mustafa Bey. Yani sabaha kadar uyumuyoruz. Biz bir hasta için bahsediyoruz.
Kimi hekim anıları dolaşıyor sosyal medyada.
Bir hasta için. Evet, bir hasta için bakın.
Neler yaşadıklarına ilişkin.
Şimdi 82 milyonun sağlığından sorumlu olan kişiler evlerine biraz önce gönderdiğim ve evlerinde ölen, ölme riskiyle karşı karşıya olan insanların sorumluluğunu 82 milyon için bahsediyorum.
Evet.
Hiç mi hissetmiyorsunuz? Hiç mi vicdanınız yok? Yani biz bir tane hasta için sabaha kadar uyku uyuyamazken siz nasıl uyku uyuyabiliyorsunuz? Kafanızı yastığa rahat bir şekilde koyuyorsunuz. İşte ben buna kumar oynamak diyorum. Bu sürü bağışıklığı da öyle. Yani ölen ölsün, kalan sağlar bizimdir anlayış.
Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.
Şey vardı bilirsiniz, Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı.
Evet.
Hani geri dönerken savaştan bir tane Anadolu kadını sormuş, Ahmet'imi gördünüz mü diye. Biz Ahmet'i kumarda kaybettik diyor yorumcu, değil mi?
Evet. Zeytin Dağı müthiş bir kitaptır.
Evet. Çok güzel bir kitap.
Bugünkü Orta Doğu'yu anlamak isteyenlere.
Ya biz Ahmet'i kumarda işte o gün oynanan kumar bugün de salgında, hastalıkta oynanıyor.
Şimdi